Evet arkadaşlar, bugün Suprunki çöküyor iki başlasın. En Venda'yla şey savaşı. Ama o bitti. O zamanların o zamanların öncesi. Suprunki daha yeni geldiği zaman. Suprunki çöküyor iki. Başlangıç. Başlıyor. Piu. Burası da neresi ya? Tövbe tövbe. Lan. Evet ya, burası da neresi? O zamanlar ben ona bir güncelleme gelmiştir. Nerede kimsiniz bana? Biz Melon'un yeni güncellemeyle giren karakter. E burada o kadar bir yani. Melon'un yeni güncellemeyle gelen karakterleriz. Melon'un. Melon'un esas kralı benim oğlum. Oh yeah. Oha. Oh. Eee. Lan, ha. Lan mal mısın ya? Oğlum ben onu gördüm. Oo başım. Oo silah. Güzelmiş. Alayım. Evet. Gerçekten bir silah ve çok güzel. Kanka ya neden daha demin kendini öldürdün? Ne var oğlum? Ben ona dayanamadım. O ne lan? Hadi hadi. Kanka sen onu ne zaman kastın? Ben o sandbox'ı ilk çıktığında. <clears throat> Kral melon, kral melon, kral melon, kral melon, kral melon. Bir dakika ya.
Oğlum bu da kim? Ben oğlum. Merhaba. Bizim adımız Suprunki. Bizim adımız da Melon Playground. He. Anlaşma yapalım mı? Ne anlaşması? Bizim oyunumuz sizden daha iyi. Kabul. Anla. Oyunumuz ne ki? Bizim oyunumuz müzik oyunu. Bu ne oğlum? Lan sus. İndirim kafana. Görürsün şimdi. Var mısın? Uf. Yokum. Oh, beni mi kırdın lan? Oğlum nasıl sizin oyunumuz bizim oyunumuzdan daha, daha iyi oluyor? Tamamdır. Bana bunu yaptırmak zorundasın. Neyi? Bana hiçbir şey yapamazsın. Bana hiçbir şey yapamaz mıyım? Aa! Ne yaptın? Eyvah! Mermileri unutmuşum. Şimdi seni öldüreceğim. Aa! Lan bu kendini yeniliyor. Gel lan buraya. Tak. Lan. Neyse. Evet. Eh. Bana bir şey yapamayacak. Bana bir şey yapabileceğini mi sandın? Asıl sen bana bir şey yapabileceğini mi sandın? Biz Melon Playground'ız. Bizim oyunumuzun daha iyi olduğunu kabul etmezseniz sizi öldürürüz. Sus lan. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Sensin oğlum terbiyesiz. Öyle mi? Sana bir şey göstereyim mi? Hop. Şunu şöyle yapalım. <clears throat> <laughs> Sen daha demin bana orta parmak mı çektin? Ne olmuş? Çektiysem. Oğlum! Oğlum ben seni yedim lan. Allah şunu. Sen de şey yaptın. Orta parmak çekersin lan. Ah. Puh. Uf. Uf. Döveceğim oğlum seni. Ah. Abi tamam yapma. Abi özür dilerim. Yapacağım lan bir de öyle bir şey. Ha? Abi tamam yapmayacağım. Abi pardon. Defol git şimdi başımdan. Senin gibi eziklerle uğraşamam. Sana gününü gösterme vakti geldi. Melon. Oyunun güzeldi. La! <laughs> Bana hiçbir şey yapamazsın. Beni öldüremezsin. Gel buraya. Öleceğim galiba. Seni öldürmeyeceğim. Seni öldürmeyeceğim. Benim için yeterli. <laughs> Öyle mi dersin? Sen onu külahıma anlat. Burada ne var? Ne var? Bu var. Oh, headshot oldu. Biraz kötü olmuş olabilir. Hop. Kanka sen çok iyi dövdün ya. Evet ya Melon. Çok iyi dövdün. He. Bize saldırıyorlar. Biz operasyon yapmalıyım. Hı. Sprunki kimse yok edemez. Hadi Sprunki çöküyor ama Melon Playground çökecek. Adını yanlış söyledi adam gibi. Ey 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 tekmes teslim ol teslim ol. Öf, sen de kimsin ya? Ben buranın şerifiyim. Çabuk teslim ol. Yoksa ölürsün. Çabuk çabuk çabuk. Ne saçmalıyorsun lan sen? Emin misin? Eh. Bir daha düşün o zaman.
Hmm, düşüneyim. Yok, vazgeçtim. Bizim oyunumuz sizin oyunumuzdan daha güzel. Düşünmeye gerek mi var lan? Var. Aa! Aa! Bu şekilde ölmeyeceğim. Ben asla ölmeyeceğim. Ben ölmeyi hak etmiyorum. Ölmeyi hak ediyorsun. Sen ölmedin mi? Hayır, neden konuştum ki? Ah. Aman gidelim bari. <laughs> Şimdi sıra bunda. Bu zaten kavanoz ya. Ne oluyor oğlum bana? Sen zaten ben o zaman geçtim. Soyun lan. Soyun. Kimse bana Playground'a baskın yapamaz lan. Melon Playground baskın yapar. Ben ona baskın yapılamaz. Allah! Geber! Hepinizin üstüne iksir. Eh, tamam. İz, iz, iz. Oha, ne yaptın lan? Melon Playground'a kimse baskın yapamaz. Baskın Melon Playground yapar. Doğru diyorsun. Yanlış söyledin. Sprunki baskın yapar. Melon Playground ağlayarak kaçar. Kim lan o? Aa, Jevin. Jevin bizi öldürmeye gelmiş. Ne sandın oğlum? Lan sen benim en sevdiğim karaktersin. Bana ne lan? Gel lan kavanoz kafa. Elim kırıldı ama neyse. Aa!
Aa, ne yapıyorsun lan? Gel biz. Neyse. Şöyle silelim de tekrar koyalım. Sen Jevin misin? Sen. Hayır, ben Black'im. Hiç siyah gibi değilsin. Galiba doğru. Jevin'sin. Jevin. Bir daha görüşmemek üzere. Bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim ben de. Evet, bu kadar kolay olacağını düşünmediniz tabii. Benim geleceğimi düşündünüz mü? Sen de kimsin ya? Ben beni de tanımıyor musun? Ben daha on iki diye bir oyun bilmiyorum lan. Anam nasıl bilmem? Anam. Beni al. Ezik kılıcınla mı öldürmeyi düşünüyorsun? Benim yumum bile olmadan güçlü. Nasıl ya? Şöyle ya. Hiçbir şey yapamadın ki. Uçan tekme. Bence güzel bir şekilde dersini aldı. Bendaymışmışmış da. Biz de melonuz lan. Lan ben Deadpool'um oğlum. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Gel lan buraya, seni iskelet yapacağım. Lan neden hiçbir şey olmadı? Lan kaslarından iğne girmiyor adama. Lan sen neden bu kadar kaslısın? Girse bile zar zor geliyor. Ve içindeki damarların büyüklüğünden iskelete dönüşmüyor. Ben bunu test etmemiş miydim ya? Dur bir. Dur aga, ben sana bassam. Bas. Mal ya. Hepsi mal oğlum.
Ay benim damarlarım çok büyük. Hey. Bana dikkatlice bak. Evet bakıyorum. Bakıyor musun? Evet bakıyorum. Uuu. Ay ben oldum. Şimdi arkadaşların ölür. Tamam. Al. Al. Saçmalamayı bırak ya. Oğlum sen niye bulaşıyorsun lan? Herkes de Sprunki'ci olmuş be arkadaş. Allah aşkına. Ahaha lan. Oğlum. Yetti lan. Kafa saldırısı. Oğlum adamın da elleri hastaraymış ha. Ama neyse hiçbir şey yaramaz. Bizim işimiz yumrukla. Merhaba ben sanal robot. Git ya. Aa. Ben de kuş gibi. Anlaşma yapalım mı? Oğlum kostümü çıkar lan. O benim dayım. Nereden anladın benim olduğumu? Ben dedim ya o benim dayım. Niye? Nasıl ya? Ben onun dayısı mıymış o? Pardon ne dedin? Melon bebeğinin dayısı mıymış o dedim. Vaa. Oğlum. Düzgün konuş lan bunu. Düzgün konuş lan benimle. Düzgün konuş. Arkadaşlar bu arada bunların hepsi bir oyundur. Bunların hepsi bir karakterdir. Bunların hiçbiri insan değildir. Bunu da duyurusunu yapayım. Evet. Öldürme operasyonu başlıyor. Öldürme operasyonu başlıyor.
Sen nesin oğlum? Benim ayaklarımı falan görebilmek için e ayaklarımı ve bacaklarımı görebilmek için bana pantolon taktılar. Ya da yok. Ya, yok ya, takmadılar. Benim ayağım falan yok. Bana para ver, bana para ver. Sus lan. Ne sus oğlum? Lan oyununuz zengin. Aha doğru. Biz de zenginiz. Adamı çek yumrukta bayılttım ya la. Hadi. Abone olup like at da. Bir iki yüz abone olalım ya.